Merhaba arkadaşlar, Emko Elektronik'ten Dinçer Yılmaz. Bugünkü videomuzda e, Ethernet Gateway modülü ile ilgili bir uygulama yapacağız. E, öncelikle bu modülle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Üzerinde bir adet Ethernet portu var. iki adet R S dört seksen beş bağlantı portu var. Üst tarafta da bir adet mini U S B portu var. E, bu modülle birlikte P L C olmadan, C P U kullanmadan, e, uzak noktalardaki verileri bir panoya ya da bir panele taşıyabiliyoruz. Oradan da tabii ki bilgisayarımıza çekebiliyoruz. Şöyle ki görmüş olduğunuz modülün üzerinde bir takım mikro switchler var. Buradan bu modülün I P numarasını manuel olarak üzerinden switchlerle ayarlayabiliriz. Bir başka modelinde, e, şu an ekranda görülen modelde ise farklı bir türü. Burada jumper'ları, switchleri yok. Direkt içerisinden yapılandırma dosyasından I P numarasını ayarlıyoruz. Biraz sonra birlikte yapacağız. Peki nasıl çalışıyor? Bunu uzak bir noktaya yerleştiriyoruz. Makinemizin üzerine yerleştiriyoruz. Makine üzerindeki sensörlerden verileri I O modülleri vasıtasıyla topluyoruz. Bunlar sıcaklık verileri olabilir, e, dijital veriler olabilir, çıkışlar olabilir vesaire. Her tür veriyi, e, bu modül üzerinden aktarabileceğiz. E, şöyle kullanıyoruz. İstersek, e, R S dört seksen beş portları üzerinden bağlıyoruz I O modüllerine ya da kendi haberleşme portu üzerinden direkt istediğimiz kadar genişleme modülünü yan yana buna takarak, örneğin şu an taktığım dört adet analog giriş, dört adet çıkış modülü. Bu nedir? Bakalım. sekiz adet dijital giriş, sekiz adet dijital çıkış modülü. Bir başka modül. Bu da on beş girişli bir dijital giriş modülü. Bunun gibi amacımıza uygun modülleri yan yana getiriyoruz ve Ethernet Gateway modülüne bağlıyoruz. Daha sonra Ethernet Gateway modülünü, e, U S B porttan bağlanarak yapılandırıyoruz. I P numarasını ayarlıyoruz. Daha sonra da her porta bir farklı I D numarası veriyoruz, birbiriyle çakışmaması için. Örneğin bir diyorsak iki, üç, dört diye gidiyoruz. İstediğimiz numarayı verebiliriz. Yeter ki ta-, çakışmasın. Ee, bunun akabinde ise Ethernet hattı üzerinden uzak noktadaki panelimize bağlıyoruz. Ee, ya da dört seksen beş üzerinden aynı şekilde bağlayabiliyoruz. Ve makinemizin üzerindeki tüm verileri, e, panelimize, panoda bulunan, uzak bir noktada bulunan panoya çekebiliyoruz. Bu bize büyük bir avantaj sağlıyor. Şöyle ki, e, işletmemizin değişik noktalarındaki, e, gruplandırılmış şekilde bulunan, e, I O'larda veya işte çıkışlarda, e, panel üzerinden kontrol etme imkanı sağlıyor. Herhangi bir P L C'de kullanmıyoruz bu aşamada. E, zaten panelimizin içerisinde soft P L C var. İstersek oradan yine, e, yazılım yapabiliyoruz. Şimdi, e, kabaca bilgiler bu şekilde.
Videomuzun devamında uygulamayı göstereyim. Daha sonra da nasıl yapabileceğimize birlikte bakalım. Çok basit olduğunu siz de göreceksiniz. Kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Denemeler yaparak da öğrenebilirsiniz. Şimdi benim burada yapmış olduğum uygulamada ortamın sıcaklığı ölçülüyor. Bakınız panel e, gateway modülüne bir adet Ethernet kablosuyla bağlı. Bunu uzak bir nokta düşünün. yüz metre uzaklıkta olduğunu düşünün bu grubun, makinenin panelimize. E, Ethernet modülü, Ethernet Gateway modülü üzerinden buradaki tüm giriş çıkışlara müdahale etmemiz mümkün olabiliyor. Örneğin buraya bir buton yerleştirdim panelimin üzerine. Butona dokunduğum an uzak noktadaki e, çıkışımı aktif edebileceğim. Bakınız, kalıcı buton yaptım, anahtar yaptım daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde makine üzerindeki herhangi bir sensörü de buradan gözlemlemek mümkün. Makine üzerindeki sensörü temsil etmek amacıyla şuraya bir buton bağladım. Bu buton yine benim e, dijital girişime bağlı. Dijital giriş aktif olduğu anda yine Ethernet kablosu üzerinden panelime veri ulaşacaktır ve ilgili bakın L E D'i yakıp söndürebileceğim. Yine sıcaklık değerinde termokupulda değiştiğini gözlemleyeceğim. Bunun gibi burada çok basit bir örnek yaptım. Daha doğrusu basitten ziyade çok az eleman kullanarak bir örnek yaptık. Bunun sayısını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Giriş çıkış sayısı kadar bunu gerçekleştirmek mümkün. E, bu da bize çok büyük bir avantaj sağlayacaktır sahada. Tüm verileri toplamak, kaydetmek, yorumlamak, sorgulamak gibi birçok avantajlar elde edeceğiz. E, kablolaması da oldukça kolay gördüğünüz gibi. E, bu bilgiler ışığında bu işlemin e, yazılım tarafına bakalım. Ne kadar kolaylıkla bu işi gerçekleştirebileceğimizi birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bu aşamada ilk önce modüllerimi yapılandırayım. U S B kablomu Ethernet Gateway modülüne takıyorum ve karşıma ilgili sayfa açılmış oldu. Burada config dosyasını tıkladım. Uygulama açıldı. Cihazdan oku dedim ve data dosyasını gösterdim. Burada gördüğünüz gibi birinci modülümüze, gateway modülümüze I D'sini bir verdik. Diğerlerine de sırasıyla farklı değerler vereceğiz. Burada not etmemiz gereken adres port adresi. Buraya üç bin beş yüz bir verdim ben. Bu biraz sonra bize başka bir yerde gerekli olacak. Bir de burada I P adresini verdiğimiz, bu modüle verdiğimiz I P adresini bir yere not edelim. Burada I P adresini verirken bilgisayarınızın I P adres grubunda bir I P adresi olması önemli. Ve aynı I P adresi olmaması, yani çakışma olmaması önemli arkadaşlar. Ona dikkat ediniz. Diğer kısımlar zaten standart.
Birinci modülü bu şekilde cihaza yapılandırıp değişiklikleri yapıp cihaza yaz dedikten sonra bizde zaten yazılmış olduğu için tekrar yazmaya gerek yok. Ancak bir kereye mahsus göstermek için yazdım. Şimdi birinci modülümün işi bitti. Daha doğrusu Ethernet Gateway'in işi bitti. İkinci sıradakine geçtim. Yine ilgili donanım içindeki uygulama açıldı. Cihazdan oku dedik. Data dosyasını gösterdik. Bakınız haberleşme I D'sini iki yapmışım bunun. İkinci sırada olduğu için farklı bir numara da verebilirsiniz ama genelde sırayla gitmek daha kolay olur. Çakışmada olmaması açısından. Haberleşme hızını hepsinde elli yedi bin altı yüz ayarlayacağım. Panelde de öyle yapacağım. Bunu da bir yere not ediyoruz. Kendimiz veriyoruz bunu. Buradaki seçeneklerden bize uygun olanını seçiyoruz. Stop biti bir, eşlik biti yok. Haberleşme gecikmesi üç. Diğerleri zaten biliyorsunuz. Yine cihaza yaz diyoruz. Burada da işimiz bitince arkadaşlar bir sonrakine geçiyoruz. Öncelikle bu işlemleri yapmam gerekiyor. Bakalım cihazdan oku diyelim buna da. Data dosyasını gösterdik. Gördüğünüz gibi haberleşme I D'sini üç yazmışız. Haberleşme değerleri yine aynı. Bir sonrakine geçiyorum ve son. Biraz önce uygulamayı yaparken ben yapılandırmıştım. O yüzden böyle hazır geldi. Yine cihazdan oku diyoruz. Data dosyasını gösterdik. Haberleşme I D dört gördüğünüz gibi. Dördüncü cihazımız da buydu. Yani bir, iki, üç, dört diye I D'lerini vermiş olduk. Çakışma yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, haberleşme değerleri, parametreleri yine aynı. Böylece arkadaşlar tüm e, modüllerimizi yapılandırmış olduk. Burada işimiz bitti. Artık U S B kablosuna ihtiyacımız yok. Ben e, panelimle gateway modülünü Ethernet kablo üzerinden bağladığım için bu defa bilgisayarımla paneli U S B kablo ile bağlayacağım şu an. Verileri bilgisayarımla U S B kablo aracılığıyla açacağım. Projemi kapatıyorum. Yeni bir proje birlikte yapalım. Nasıl yapıldığını görün. O zaman birinci aşamayı geçmiş olduk. Yapılandırma tamam. Şimdi yeni bir proje oluşturalım. Projeye bir isim verelim. A A A. Herhangi bir isim. Doğru panelimi seçiyorum. P L C kullanmıyorum. Yine altta P L C'yi seçmiyorum. Yazılımım kendini kapattı, açtı ve donanımı ayarladı. Evet, form sayfam karşıma geldi. Benim e, burada panelim bir başka cihazla hazırla, e, haberleşecek mi diye buradan burada bir seçenek sundu. Şimdilik bunu iptal diyorum. Öncelikle e, bilgisayarımla paneli nasıl haberleştireceğimi söyleyeceğim ona. H M I'yi tıkladım sol tarafta. Şurada U S B seçeneğini seçtim.
Ve e, eğer panelde bu şekilde ayarlı değilse ona da bilgilendirmek için öncelikle H M I cihazına yükle diyorum. Boş bir sayfayı aktarmış oldum. Böylece U S B ile haberleşeceğimizi panelde söylemiş oldum. Artık diğer cihazların haberleşmesini yapılandırabilirim. Buradan seçeneklere gidiyorum. Haberleşme ayarlarına gidiyorum. Hangi port üzerinden haberleşeceksem onu seçiyorum. Bunlar benim panelimin arkasındaki portlar. Biz biliyorsunuz Ethernet port ile haberleşeceğiz. Buradaki portu panelimin arkasındaki Ethernet porta bağladım. O yüzden de Ethernet seçtim. Ee, burada cihazıma bir isim ver diyor. Bu gruba bir isim ver. Grup bir diyeyim buna. Birden çok grup olabilir çünkü. Ürünüm Emko marka. I O modüllerimden benim şu an kullandığım Ethernet Gateway modülü bu. Şimdi biraz önce e, Ethernet Gateway modülü üzerine yazdığımız I P adresini aynen buraya geçirmem gerekir. Çünkü bununla haberleşmesini istiyorum. on nokta yirmi nokta iki nokta iki yüz elli idi. Ben not ettim biraz önce konuşurken. üç bin beş yüz bir vermişiz port numarasında. Bunu da kaydettik. Ee, I D'sinde, cihazımızın I D'sinde bir vermiştik Ethernet Gateway hatırlarsanız. Böylece e, ayarlamaları yaptım ve bu ayarladığım cihazı ekle diyorum. Bakın artık bu port üzerinden haberleşme listesine eklenmiş oldu. Eğer başka gruplar varsa yine burada belirtiyorum. Ekle dediğimde ikinci, üçüncü, beşinci sıraya onları da ekliyor. Şimdi biz buraya bir adet e, Ethernet Gateway tanımlamış olduk sadece. Onun adresini verdik. Fakat Ethernet Gateway'e de farklı modüller bağlı. Onları da tanıtmak istiyoruz. O zaman şuradan editöre gidiyoruz. Ayarlar kısmından e, Ethernet'imin seçili olduğundan emin oluyorum. Altta da I P adresi ve port adresini de doğru yazdığımdan emin oldum. Eğer değilse düzeltmem gerekir şurada, yani haberleşme ayarlarını düzeltmem gerekir. Bağlan, ara ve sıfırla dediğim anda Ethernet Gateway'e bağlanacak. Ona bağlı modüller varsa bilgisini getirecek buraya. Evet, bakınız dört adet modül buldu. Birinci sırada Ethernet Gateway dedi. İkinci sırada işte bir başka analog modül buldu. İki kanal analog giriş. Üçüncü sırada dijital giriş çıkışlı. Dördüncü sırada da bir analog giriş, bir analog çıkışlı bir modül buldu. Tesadüfi taktım arkadaşlar bunları. Ee, buradan unutmadan sağ tuş yapıyorum. Tek tek aktif edebilirim ya da hepsini aktif edebilirim. Bunu yapmayı unutmayalım. Aktif ettiğim anda bakın renkler değişti ve artık bunları donanım olarak tanıtmış olduk. Tamam diyorum ve e, tüm cihazlarım artık e, tanınmış oldu. Haberleşme ayarlarını yapmış olduk. E, et, etiketler varsa üzerine tanımlanan etiketler veya global değişkenler buradan yükleyebilirim. Ya da daha sonra etiket adresinden de şurada etiket bölümünden de yapabileceğim. Şimdilik buradan yapayım o zaman. Global değişkenleri yükle diyorum. Pardon, cihaz seçin dedi. Seçtim cihazımı. Bu cihazdaki, çünkü birden fazla cihazda olabilir burada.
Global değişkenleri seç, e, yükle dedim. Yükledi. Bakın bir sürü global değişken var. Nedir bunlar? E, analog girişler, analog çıkışlar, dijital girişler, dijital çıkışlar, hepsine de birer e, isim verdi. Aynı zamanda hangi modül olduğunu da yazdı. Birinci I O modülüme bir dedi. İkinciye iki, üç. üç adet e, giriş çıkış modülüm var biliyorsunuz. Burada gateway'i saymıyoruz. Gateway sadece bize bir geçit, bunlara e, kapı olarak düşünelim. O zaman birinci dediğimiz modül bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu oldu. Buradan biraz sonra ben şu adresten e, sıcaklık değerini ölçeceğim. Çünkü termokupulumu buraya bağladım. Tamam diyorum ve onaylıyorum. Şimdi form sayfama artık gidebilirim ve ilk değerimi göstermesini isteyebilirim. Çok basit. Sayı göstere gidiyorum. Süsleme yapmayacağım arkadaşlar. Temel prensibi göstermek istiyorum size. Siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz daha sonra. Fontu değiştiriyorum. Görünmüyor çünkü büyük yaptım. Hatta bold yapalım. Kalın yazsın. Ee, sayıyı göster. Okuma adresi. Bir adresten okutmamız gerekiyor. Bakın adresimiz boş çıktı burada, görüyorsunuz. Herhangi bir değer yok. O zaman şuradan adres etiket editörüne girip e, ipertu birdeki ipertu etiketlerini al dememiz gerekir. Bakın etiketler karşımıza geldi. Tamam diyoruz. Artık okuma adresimiz boş çıkmayacak. Bakın hepsi geldi. Benim e, termokupulum ipertu bir I O sıfıra bağlıydı. Yani ilk kanala bağlıydı. Onu işaretliyorum. Çift tıkladım, geldi. Artık sıcaklık değerimi burada görebilirim. Fakat üç haneli göreceğim. Yani e, yirmi dört buçuk derece ise yirmi dört iki yüz kırk beş olarak göreceğim. Onu virgüllü görmek istersem hatta, e, şurada kesirli haneyi bir olarak işaretleyip Enter diyorum. Onaylamış oluyorum. H M I cihazımıza yükleyelim. E, projemizin birinci aşamasını gerçekleştirmiş olduk. Bakalım çalışacak mı? Birlikte görelim. E, şu an oda sıcaklığım, bulunduğum odanın sıcaklığı yirmi beş derece olarak görünmekte. Isıttığımda bakın sıcaklığın arttığını görüyoruz. Evet, projemizin birinci aşamasını bitirmiş olduk. Ne yaptık? Uzak bir noktadan e, panomuzda bulunan panele bir sıcaklık verisini aktarmış olduk. Böyle onlarca veriyi bu şekilde panomuza aktarabiliriz. Aynı zamanda kontrol edebiliriz. Aynı zamanda set değerlerini de buradan oraya aktarabiliriz. Şimdi birincisi uzak noktadaki bir değeri panoya, panele taşımak oldu. İkinci e, projemizin ikinci amacı bir buton vasıtasıyla uzak noktadaki bir alıcıyı enerjilendirmekti. Bir adet kalıcı buton aldım. Push buton da olabilir, fark etmez. Getirdim. Bunun yazma adresine gidelim.
Yazma adresi bakalım boş çıkabilir veya yüklemiş miydik? Yüklemişiz, gelmiş. Ee, şimdi benim e, alıcım yani lambam, şuradaki lamba ikinci modülün sıfırıncı çıkışına bağlı. Dolayısıyla ipertu ikiyi bulalım ve Q sıfır bulalım şurada. Onu işaretliyorum. Bu butona basıldığında buradaki adrese bir yaz anlamında geldi bu yaptığım. Bir de etiket yazalım üzerine. Ne yazalım? Anahtar mı buton yazalım. Anahtar diyelim. Enter diyelim ve yükleyelim. Çalışırsa lambanın da yanıp sönmesi gerekecek uzak bir noktadan. Panelden bastık. Makine üzerine yüz metre uzaktaki makine üzerindeki alıcıyı enerjilendirmiş olduk gördüğünüz gibi. Projemizin ikinci aşaması da tamam. Peki herhangi bir çıkışta bir değişken değişirse ya da bir sensörde bir değişiklik olursa ya da cihazlardan biri bir alarm üretirse onu panelde gösterebilir miyiz? Bir de L E D koyalım e, panelimize. Şöyle biraz da büyütelim. Bu L E D'de herhangi bir sorgu olabilir. İşte sıcaklık şu değeri geçtiğinde, şu sensör gördüğünde, hat koptuğunda, şöyle olduğunda, böyle olduğunda, kontak açtığında gibi olabileceği gibi. Biz şöyle yapalım. Bu çıkışımız enerjilendiğinde bize göstersin. Biraz önce bir çıkışı enerjilendirmiştik. Ee, onu bize göstersin. Ya da bir anahtar switch basıldığında olsun. Peki şu an bir anahtarım bağlı şurada arkadaşlar. Nereye bağlı? İkinci modülün birinci girişine bağlı. Direkt ona bağlayalım. Onu göstersin. Okuma adresi bakalım buradan. ipertu ikinin sıfırı. Evet, şu olması gerekir. Böylece artık oradaki bir switch kapandığında güvenlik anahtarı olabilir, başka bir şey olabilir. Buradaki lambayı da enerjilendirmesi gerekir. Bunu da gözlemledikten sonra projemizin üç amacına da ulaşmış olacağız. Bakalım, anahtarı kapatıp açıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda şurada. Bakınız. Diğer anahtarımız da aynı şekilde çalışıyor. Böylece tüm aşamalarını projemizin gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. E, bu işinize çok yarayacak, çok e, kullanışlı ve e, ekonomik bir çözüm olacaktır. Uzak noktadaki e, sensörleri bir yerde toplamak için. Aynı zamanda merkezi bir yerden yine farklı bölgelerde bulunan makinelerimizin üzerindeki alıcılara erişmek için e, çok faydalı olabilir. E, bundan sonraki uygulamamızda sisteme bir de e, P L C ekleriz, öyle uygulama yaparız. Bir başka uygulamada da buradaki verileri bilgisayarımıza nasıl kaydederiz, onunla ilgili bir uygulama yaparız. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.